<laughs> Nisa Şimşek açar mı acaba ekranını? Kim olduğunu bilmiyorum. Kim yok ya? Kim yok sizce başka?
Hocam Yaren mesaj atmış, gelmeyecekmiş.
Sebep?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Peki. Peki. Biz devam edelim mi? Nükleotit neydi? DNA'nın en küçük yapı birimi nükleotittir dedik biz. Nükleotit bir tane fosfat molekülü. Hemen fosfatla bağ kuran deoksiriboz 5 karbonlu şekerimiz ve hemen ardından şekerle bağ kuran kim var? Organik bazımız var. Şimdi bu şekil üzerinde bir daha duralım. Bakın 5 karbonlu şekerimiz hem baz ile hem de fosfat ile bağ kuruyor, öyle değil mi? Ve biz her zaman dış kısımlarda, şimdi bunlar birazdan işte eşleştirme modelini de yapacağız. Dışta, en dışta fosfatlar vardır. Hemen yanında şekerler. Hemen ortada o merdivenin olduğu yerde neler var? Birbiriyle eşleşen organik bazlarımız vardı. Ve her bir nükleotitte bulunan organik baz o nükleotitin o bazın türüne göre ad almasını sağlıyordu. Şimdi kaç çeşit nükleotitimiz vardır bizim? 4 çeşit nükleotit var. Ve bu sahip olduğu baza göre değişiyordu. Çünkü bizim 4 adet organik bazımız var ve bu tüm canlılarda ortaktır diyoruz. Bu organik bazlardan hemen bir tanesi ne diyeceğiz? Guanin bazı. Guanin bazı varsa eğer nükleotitimde nükleotitin adı guanin nükleotiti olacak. Eğer sitozin varsa sitozin nükleotiti, adenin varsa adenin nükleotiti, eğer timin varsa adı timin nükleotiti olacak. Ve nükleotit çeşidi tüm canlılarda ortaktır. Yani <laughs> Sami sen <laughs> lütfen odaklanalım.
Yani burada ne diyeceğiz? Hani canlıların birbirinden farklı olmasını sağlayan şey, her canlının kalıtım maddesi birbirinden farklıdır dememizi sağlayan şey, demek ki nükleotit çeşidi olmayacak. Çünkü ister ilkel olsun, ister gelişmiş olsun, hangi canlı olursa olsun hepsinde ortak olarak 4 çeşit nükleotit vardır. Ve bu canlılar arasında farklılık oluşturacak bir özellik değildir. Tüm canlılarda ortaktır bu özellik. O zaman ben ne diyeceğim? Tüm canlılarda ortaktır bu. Burası tamamsa bir de bağlanma şeklini hemen göstereceğim. Nükleotit anlaşıldı mı? Lütfen tepki verin. <laughs> Hemen burayı siliyorum. Bu sefer nükleotitlerin birbiriyle karşılıklı olarak nasıl bağlandığını, nasıl DNA molekülünü oluşturduğunu konuşalım. Evet. Şimdi buraya baktığımızda hemen ben ne yapacağım? Yine fosfatımı çizeceğim. Arada hemen şekerimi yaptım. Buraya bir baz yaptım ve bu bazıma, bu deoksiriboz şekerim, bu fosfatım, bu bazım adenin bazı olsun. Adenin bazının karşısına zayıf hidrojen bağıyla, ikili hidrojen bağıyla ne geliyor? Uygun olan timin nükleotiti geliyor. Hemen karşısına timini bağladım. Timin yanına gene şeker ve fosfatım burada. Ve bu şekilde hemen bir tane hızlı bir şekilde yapacağım. Hışırtı sesleri geliyor. Yusuf ne yiyorsun? Buraya da guanin diyeceğim. Guanin karşısına her zaman ne gelirdi? Sitozin nükleotiti gelirdi ve bu bağı 3 hidrojen bağıyla oluşturuyordu. Hemen karşısına sitozin nükleotiti geliyor. Deoksiriboz şeker ve bir fosfat. Burada bilmemiz gereken şey hidrojen bağlarıyla merdivenim kimler arasında kuruluyor? Organik bazlar arasında kuruluyor. Organik bazlar arasında bağlar kuruluyor. Peki alttaki karşılıklı nükleotitler aşağıdaki nükleotitlere nasıl bağlanıyordu? Bunu kim söylüyor?